Herkese selamlar. Arkadaşlar, bu videoda ele alacağımız konu akademik kadrolar. Bu konu çok karıştırılıyor. Neden? Çünkü tabirler birbirine çok yakın ve çok benzer. Öncelikle şöyle söyleyelim. 5 adet akademik kadro vardır. En alt basamakta araştırma görevlisi vardır. Sonra öğretim görevlisi, sonra doktor öğretim üyesi, yani eski adıyla yarın doçent doktor, sonra doçent doktor, sonra profesör doktor gelir. Görüldüğü gibi en üst basamakta da profesör var. Şimdi öğretim görevlisi ile araştırma görevlisini karşılaştırmak biraz garip olsa da, yani hiyerarşik olarak birbirinin astı üstü değillerdir ve işleri farklıdır. Öğretim görevlisi derse girip çıkar, sınav yapar, araştırma görevlisi araştırma yapar gibi. Ama ben burada şöyle söyleyeceğim. Yüksek lisans yapıyorken araştırma görevlisi olarak atanılabildiği için, öğretim görevlisi kadrosuna atanmak için minimum yüksek lisans diploması gerektiği için ast üst ilişkisi olmadığı halde araştırma görevlisinin üstüne öğretim görevlisini yazdı. Burada küçük bir bilgi verelim. Akademik camiada genel kıstas aslında doktora mezuniyetidir. Yani akademik camiada doktora mezuniyeti çok önemlidir. Çünkü doktoradan sonra biraz gayretle tabiri caizse yolunuz tamamen açılmış oluyor. Bir de bazı üniversitelerde araştırma görevlisi doktor, öğretim görevlisi doktor şeklinde ünvanlar görürsünüz. Bunun anlamı nedir? Bunlar doktorayı bitirmiş öğretim görevlisi veya araştırma görevlisidir. Kadro açılmasını bekliyorlardır. Yani doktor öğretim üyesi kadrosu. Bu kadro açılırsa buraya başvuracaklar ve doktor öğretim üyesi olacaklardır. Buradaki ünvanların hepsine birden öğretim elemanı denir. Doktoradan sonraki bu üç kadronun hepsine orta kesim olarak öğretim üyesi denir. Buradaki doktor ünvanları doktora mezuniyetinden geldiğini daha önce söylemiştik. Çok çok nadiren bazı üniversitelerde profesör doktor yerine sadece profesör ünvanı vardır. Doktor ibaresi yoktur. Bunun anlamı doktora bitmeden verilen çok istisnai bir profesör kadrosudur. Ama şu an günümüzde pek verildiğini de görmüyoruz. Zaten önceden de çok çok verilmiş bir kadro değil, çok nadir verilmiş bir kadrodur. Yani profesör X, Y isimleri yazar ama doktor yazmaz. Arkadaşlar, yazdığımız bu 5 kadrodan sadece bir tanesi ünvandır. Diğerleri kadrodur. Çok gizemli gibi oldu ama detaylıca açıklayalım. Şimdi şöyle düşünelim. Bir kişi mühendislik fakültesinden mezun oldu. Ama bir yerde çalışmıyor. Çalışmıyor olmasına rağmen bu kişi mühendis midir? Evet, mühendistir. Mühendislik diplomasıyla mühendislik ünvanını elde etmiştir. Peki başka bir kişi bir fabrikada genel müdür olarak işe girdi.
İşe girdiği için genel müdür kadrosunda çalışıyor. Peki işe girmeseydi dışarıda genel müdür müydü? Hayır. İşte bu 5 kadrodan bir tanesi ünvandır arkadaşlar. Yani dışarıda da aynıdır. Doçentlik kadrosu. Diğer 4 tanesi üniversitenin verdiği kadrodur. Üniversiteler arası kurul başkanlığı belirli akademik çalışmalar neticesinde istenilen şartlara ulaşmış kişilere doçentlik belgesi verir. Doçentlik diploması yani. Dolayısıyla bu belgeyi alan doçent üniversitede akademik kadroda çalışmasa da doçenttir. Bu kadrolar üniversitelerin verdiği kadrolardır. Yani üniversiteye atanıp çalışmıyorsanız kullanamazsınız diyoruz ve bu konuyu da noktalıyoruz. Herkese iyi çalışmalar, iyi günler, hoşça kalın.